Sen güllerin en güzelini sevdin, ben de o güllerin seni anlatan sözcüklerini. Sen güneşi bekledin, ben de yüreğime ışık saçan gülüşlerini. Sen bir zamanlar beni sevdin, ben de diyarları sevdim. Ah bir görsen yüreğimin baharlara küskün güllerini. Her şeye kırılmış, yetim kalmış cümlelerim. Aşktan yana değil bu sözler, hayattan yana. Aşık olmuştum ben hayata, hiç ölmeyecekmiş gibi. Şimdi alıp attı beni en uzak diyarlara. Yüreğimde esir bıraktı beni dualarla. Hayatın sillesi yoktur demişlerdi bana. Ölümü varmış en soğuğuyla. Şimdi bahar gelecek, kuşlar daldan dala konacak. İnsanlar evlerinde çıkıp koşacak. Yüreğinde hapis yatanlar ceset gibi gezecek. Ah be hayat, gül şu günlük kırgın olanlara. Hangi yerden anlatsam, hangi dilde konuşup yazsam bilemedim. İçten bir ah çekip saçların ararması, biz bir dua ile sarılalım, belirsiz karanlık yarınlar yaklaşmasın.